Resident Evil dört Remake geliyor dedim. Yalan söylüyorsun dediler. The Last of Us P C'ye geliyor dedim. Bir taraflarından atma dediler. G T A altı duyuruldu duyurulacak dedim. Hadi lan oradan dediler. Resident Evil dokuz dedim. Kaynak nerede dediler. Kaynak benim dedim. Sen kimsin dediler. Ben her şeyi söyledim. Onlar inanmadı ama söylediklerim tek tek çıktı. G T A altı duyuruldu, Resident Evil dört Remake çıkış tarihi belli oldu, The Last of Us P C'ye geleceği de açıklandı. Ne dediysem çıktı. Şimdi arkaya yaslanma ve bekleme zamanı. Bunun tadını çıkartma zamanı. PlayStation'ın en popüler oyun serilerinden biri olan The Last of Us Part bir beklendiği gibi P C ve PlayStation beş için duyuruldu. P S beş versiyonu iki Eylül'de çıkış yapacak. Yayıncılığını Sony'nin yaptığı, geliştiriciliğini de Naughty Dog'un yaptığı popüler oyun serisi The Last of Us da P C'ye geliyor. Geçtiğimiz günlerde yapılan duyuruya göre PlayStation'ın en önemli serilerinden The Last of Us, daha öncesinde de söylentisi çıktığı üzere PlayStation beş ve P C için duyuruldu. Bu yeni sürüm oyunun remake sürümü olacak. PlayStation beş versiyonu iki Eylül'de çıkış yapacak ancak ne yazık ki P C versiyonu için bir tarih verilmedi. Bu oyunla birlikte de PlayStation'ın en önemli aktif serileri arasında P C'ye gelmeyen kalmadı. Bu yeni sürüm yeni erişilebilirlik seçenekleri, modernize edilmiş oynanış mekanikleri ve daha fazlasıyla çıkış yapacak. Bu arada Capcom, PlayStation beş, Xbox Series S ve P C için Resident Evil dördün yeniden yapım sürümünü duyurdu. Remake, yirmi dört Mart iki bin yirmi üçte piyasaya sürülecek. PlayStation V R iki sürümü de geliştirilme aşamasında. Resident Evil dört Remake, iki bin beş yılında piyasaya sürülen orijinal Resident Evil dördün yeniden yapımı. iki bin yirmi üç için yeniden yapılan Resident Evil dört, geliştirilmiş oyun deneyimini, yeniden tasarlanmış bir hikayeyi, canlı ve ayrıntılı grafikleri oyunculara sunacak. Remake sürüm, Capcom'un tescilli R E motorunu kullanacak ve orijinal oyun özünü koruyacak. Resident Evil dört Remake aynı Resident Evil iki Remake gibi olacak. Hikayenin bazı yerleri değişik olacak, mekanların bazı yerleri de yeniden tasarlanmış olacak. Resident Evil dört hikayesini tekrar hatırlayalım. Raccoon şehri olayından kurtulanlardan biri ve eski bir Raccoon şehri polisi olan Leon C. Kennedy, Raccoon'da yaptıkları öğrenilince Amerikan Gizli Servisi'ne atanır. Leon, gizemli bir tarikat tarafından kaçırılan ve başkanın kızı olan Ashley Graham'ı kurtarmaya gönderilir. Leon, İspanya'daki köye gönderildiğinde oradaki hayatlarını Ashley'i kaçıran tarikata, Los Illuminados'a veren köylü sürüsüyle çarpışır. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.